Herkese merhaba. Yine çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Yandaki şekilde AC eşittir 6, AD eşittir 10, 6'ya 10 verilmiş. BC eşittir CD verilmiş. CAD açısı eşittir 2CDA açısı. CAD 2A eşittir CDA'nın 2 katı verilmiş. AB uzunluğu kaç santimdir? ACD üçgenine bakalım. ACD üçgeni bir açısı diğerinin iki katı olan özel bir üçgen. Bu tip üçgenlerde tek hamleyle iki ikizkenar üçgen elde edebiliyoruz. Bununla ilgili bir soru daha önce kanalda çözmüştük. Sağ üstte görebilirsiniz. Aynı yöntemi burada da uygulayalım. C noktasından A derece olacak şekilde bir doğru parçası çizelim. Şu noktaya E noktası diyelim. Bir üçgenin iki iç açısının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir kuralını uygulayalım. Öyleyse CEA açısı 2A olur. Bu şekilde tek hamlede iki ikizkenar üçgen elde edebiliyoruz. ACE üçgeninde taban açıları eşit. AC 6 olduğuna göre CE de 6 olmak zorundadır. CE de ED'ye eşit olduğuna göre ED de 6 olur. AD'nin tamamı 10'du, soruda verilmiş. Öyleyse AE 4 olmak zorundadır. ACE ikizkenar üçgeninde C noktasından bir dik indirelim. İkizkenar üçgenin yüksekliği aynı zamanda hem açıortaydır hem de kenarortaydır. Bu durumda indirdiğimiz dikme AE doğru parçasını iki eşit parçaya ayırır. AE 4 olduğuna göre 2 2 olarak 2'ye ayırır. Çizdiğimiz dikmenin uzunluğuna y diyelim. Pisagor bağıntısından y'yi hesaplayabiliriz. Y kare artı 2'nin karesi eşittir 6'nın karesi olmak zorundadır. Buradan y kare eşittir 36 eksi 4. 6'nın karesi 36, 2'nin karesi 4. Diğer tarafa atarsak eksi 4 olarak gider. Bu durumda y kare eşittir 32 olarak bulunur. Öyleyse y eşittir kök 32'dir. Gösterelim. Daha sonra AE doğru parçasını uzatalım. B noktasından EA ışınına bir dik indirelim. Şu noktaya K noktası diyelim. Şu noktaya L noktası diyelim. LD doğru parçasına bakalım. LD doğru parçasına iki ayrı dikme indirdik. İndirdiğimiz dikmeler birbirine paralel olmak zorundadır. Çünkü aynı doğruya indirilen dikmeler birbirine paraleldir. Bu aslında yöndeş açılardan kaynaklanıyor. Yöndeş açılar 90 derece olduğuna göre, yani birbirine eşit olduğuna göre BL paralel CK'dır. Yani BL paralel CK olduğu için ve C noktası orta nokta olduğu için K noktası da LD uzunluğunun orta noktası olmak zorundadır.
Ayrıca BL uzunluğu CK uzunluğunun 2 katı olmalıdır. CK uzunluğu kök 32 ise BL uzunluğu da 2 kök 32 olmak zorundadır. Bunun sebebi aslında CKD üçgeni ile BLD üçgeni benzer üçgenlerdir ve benzerlik oranı 1'e 2'dir. O zaman A açısının karşısında CK uzunluğu olduğuna göre büyük üçgende de BLD üçgeninde de A açısının karşısında BL uzunluğu olduğuna göre eşit açı karşısında bulunan kenarların oranı 1'e 2'dir. 90'ın karşısında çift tırnak var. Burada 90'ın karşısında 2 çift tırnak var. Yani benzerlik oranı 1'e 2. Daha sonra KD uzunluğuna bakalım. KD uzunluğu 6 artı 2'den 8 olur. Bu durumda K noktası da orta noktaydı ya. LK da 8 olur. LA uzunluğu 6 olmak zorundadır. Öyleyse BLA üçgeninde Pisagor bağıntısını uygulayarak x'i hesaplayabileceğimizi görüyoruz. 2 kök 32'nin karesi artı 6'nın karesi eşittir x karedir. 2 kök 32'nin karesi 4 çarpı 32'dir. Çünkü 2'nin karesi 4, kök 32 dışarıya karesi alındığında 32 olarak çıkar. 6'nın karesi de 36 yapar, eşittir x kare. 36 4 çarpı 9'a eşittir. 4 parantezini alırsak 4 parantezinde 32 artı 9 eşittir x kare yapar. O zaman 4 çarpı 41 eşittir x kare olur. Her iki tarafın da kökünü alalım. 4 çarpı 41'in karekökü eşittir x'tir. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 41 içeride kalır. X eşittir 2 kök 41 olarak bulunmuş olur. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.